Manuel Reina. Sevilla, İspanya.
Evli misin?
Evet, ben evliyim. on iki sene evliyim. Maşallah. İki tane çocuk var. Birisi on iki yaş, birisi beş yaş. Nazar değmesin. Ben mutluyum.
Yenge?
Yenge Türk.
Aa, nereli?
Evet. Hem Balkan göçmenlik hem de Karadeniz var. Malatya var. Eee. <laughs> Ben dansçıyım.
Mesleğin?
Kendimin okulum var. Biz flamenko sanatçıyız.
Türkiye'yi seviyor musun?
Ben nasıl sevmeyeceğim Türkiye? Türkiye artık e, benim bir parçam, kalbimin bir parçası. Bir şey bana soruyor mesela anne. Ben böyle yapıyorum. Burada İspanya yok. O hayır var ya o Türkiye. Hem de ses çıkarıyorum böyle dilden böyle böyle yapıyorum. Anne diyor bu ne? Ne demek o? Anladın mı? Böyle bir çorban oldum.
En sevdiğin özelliğin ne?
Sabır. Ben çok sabırlı bir insanım.
Sevmediğin özelliğin?
Sevmediğin özelliği e, çok var. E, bu çok zor ya. Yani psikologa geldik gibi. <laughs> Daha çalışkan olabilirdim. Çok çalışkanım daha doğrusu.
İsminle ilgili şaka yapılıyor mu Manuel?
Evet. Manuel ve otomatik şeyler artık manuel otomatik, manuel otomatik, manuel otomatik. Yeter. E? <laughs>